Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, yine yeniden söz verdiğimiz gibi buradayız. Neredeyiz? Karışık bir video yaptım arkadaşlar. Malumunuz üzere sezon sekiz geliyor ve galeri temizliği yapmamız gerekiyor. Galerimde kalan tekleme videolar vardı. Hani yanına böyle bir iki video koyup da size paylaşacağım videoları çekememiştim arkadaşlar. Ben de dedim ki bunları toplu halde sezon yediye veda videosu olarak tek bir videoda yapayım. Böyle altı yedi maçlık bir şey var böyle işte karışık silahlarla U S A S falan da var. Karışık işte R P K. Mesela bu solo modda kalan bir maçımız. Belki bu videoyu atmış olabilirim ama bilmiyorum yani bu maçı atmış olabilirim. Şu maç, bu maçtan haricindekileri atmadım, onu biliyorum ama şu maçta bir kararsız kaldım. Aradım bulamadım yani videolarda da. Eğer atmışsam siz yorumlarda yazın bunu, cansınız. Şimdi arkadaşlar sezon sekiz bomba gibi geliyor zaten. Sezon sekiz gelmeden önce de işte bugün çarşamba olsa paylaştığım gün. Ee, yarın gelir büyük ihtimal değil mi? Bakayım on sekiz Mart. Aynen. Şu an bu seslendirmeyi sonradan ekledim. on sekiz Mart'ta eklemişim. on dokuzunda bu videoyu paylaşacağım. yirmisinde yeni sezon geliyor ve yirmi birinde yeni sezon videosuyla karşınızda olmaya çalışacağız. Bu videoyu da önceden böyle galeriyi temizleyeyim. Hem yer açısı malum iOS cihazlarda yer açılması önemli. Sizlerden tek bir ricam var canlar. Şu an videomuzu durdurup like atmayı ve hype puanı atmayı, aynı zamanda da bir de zahmet olacak ama kardeşim, İzliyorsun madem, bir kanalıma abone değilsen abone olup bildirimleri açar mısın? Bu desteğiniz gerçekten çok önemli kanalımızın gelişmesi açısından. Ramazan ayında izlenmeler biraz bir tık düştü, yayınlar da aynı şekilde ama Ramazan'dan sonra düzelecektir o. Neyse agalarım, sizi video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videomuz çok güzel bu arada. yirmi sekiz dakika kadar sürecek. Cansınız, iyi ki varsınız. Görüşmek üzere.
Türkiye'nin en güvenilir sitesinden indirimli Arena Breakout bono almak ister misiniz? Evet, bu mümkün dostlar. Piyasanın çok altında ve birçok ünlü fenomenin sponsoru olan Oyunex bize indirimli oyun çipini sağlıyor. Sadece Arena Breakout değil, bütün oyunlar, oyun içinde kullanılan bütün ürünlerini bu siteden indirimli ve güvenilir şekilde alabilirsiniz. Sponsorum olan Oyunex'ten indirimli şekilde kurşun geçirmez kasa bileti, savaş bileti ve bono almak için açıklamaya bırakacağım referans linkimle beraber kayıt olup çekilişler ve indirimlerden faydalanabilir, güvenli alışveriş yapabilirsiniz.
¡Estás muerto! ¡Te encontré! ¡Pagarás por esto! ¡Granada! ¡Al suelo!
Şaka yapıyorum ya.
Şöyle veletler var.
Ya bizim zamanımız yok ya.
Burada spam falan headshot yer. Gir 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 gir.
Allah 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 Allah.
Allah Allah.
Lan. Ya on.
Abi aman can değil.
Uğur abi nasılsın abi?
İyiyim, sen nasılsın?
Hmm.
Kapı açıldı.
Tam
Öyle abi.
Kapı açıldı, tutuyorsunuz mu?
açıldı da hepimiz aşağıdayız.
Bari merdivenleri tutun, kurban olayım ya.
Tamam yukarıda boss var.
Arka merdiveni tutuyorsunuz mu? Kuçi nerede?
Tutuyorum tutuyorum.
Ben yukarıdayım abi.
Koçu yukarıda kaldı ya.
Kuçi nasıl yukarıda da siz aşağıdasınız ya? Kurban olayım ya.
Kanka biz boş bosslar var diye aşağı oynadık ölmemek için.
Hamza yanımda ne yapıyor?
Adam gördün abi. Sen öldün.
Gördüm gördüm. Aa bot. Bot. Aa.
Çık.
İbrahim abi bak bak adam bakıyor.
Hamza sen ölü sen miydin lan?
Ya.
Sen mi kesiyorsun onları?
Ben kestim abi.
Bir öldü.
Eline sağlık abi. Anca vurun ya.
Nereye kayboldun oğlum saniyeler içinde ya? Gel bunu oynayak ya. Başka çaremiz yok.
Tamam abi.
Bekle kardeşim, önden ben gideceğim.
Abi tam olarak nerede ben anlayamadım.
O tarafta olabilir. Dikkat et.
Abi ses var.
O bot. Bir ses alacağım şuradan. Acele etme. Arkada arkada biri var arkada. Arkada başka biri var.
Ses var. Abi. Öleceğim ya. Abi içeride.
Oynama. Oynama oynama.
Oynamadım oynamadım.
Öldü.
Vurdun mu? Helal abi.
Vurdum vurdum. Devamı olabilir yine, dikkat et.
Ben bir can alırım abi, canım yok. Hamza'dan çektim bir tane abi.
Ne ses yaptım abi ya. Hamza'nın silahı yemişler bu arada abi.
Ananı avradın, sen ne yapıyorsun burada?
Bot değil mi abi? Fena ya.
Lan ne botu? Adam yatmış oraya. Gerçek. Ee. Oy. Ben de duydum o sesi ya. Bu mu senin çantan?
Verdim abi biri. Evet abi. Berbat abi, hiç bakma bence.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaç dakikayı kaçırma da sen tam üçte basarsın. Tamam.
Üçte mi? Tamam.
Evet.
Bu adam nerede acaba ya?
Elindeki silahlar ne?
Ay ekle M dört abi benim.
Ayıkta M dört.
Aynen abi.
Kasada yer aç şimdi.
Abi tamam.
Şunları al kasana.
Abi o anahtarı verme ya.
Al lan al. Dün ben buldum bir tane. Bugün de sana çalışayım. O heykelden sonra git o çantayı da al.
Ya eyvallah da abi ayıp o. Ne yaptın? Bir buçuk milyon eşya ne ya?
Ha?
Bir buçuk milyon ne abi, ne yaptın ya?
Bir şey olmaz. Benim de bir nokta altı milyon.
Şimdi dayı gelecek bana yüklenecek.
Benim de bir nokta altı milyon oğlum.
Bomba var da kit bile yoktu. Sırf bomba almış.
Tamam, adam öldürdüm diye alıyor.
Neredeyiz? Ya of.
Bilemedim ki adam sanki tepede var.
Aa,
Boş abi zaten.
Ya bota bak.
Abi adamlar size oynadı herhalde.
Kapı, kapıyı kapattın mı sen?
Gelsin, sıkıntı yok. Ben kapatmadım. Ben bir dakika şey, girdiğimiz yerdeyim, ben bekliyorum. Sıkıntı yok.
Loot'unu yapsaydın oğlum.
Geldi.
Ben nasıl geleceğim lan size?
Ya sıkıntı yok abi.
Ya da sen tut, ben de ge- gelirim. Şurayı lootlayayım hemen direkt çıkayım sana.
Ben size düşsem, oynasam ben.
Geldi.
Geldi mi adam orada mı?
Burada herhalde.
Öldü bir.
Aferin. Güzelsin.
Devamı var ama.
Geliyorum abi, geliyorum geliyorum. Kasaya bakıp geliyorum hemen.
Sıkıntı yok abi, sen aç kasalarını.
Çöp amına. Vallahi çöp.
Özel salonu açtım. Yo yo.
Nerede?
Öldü.
bir kırkın yanındaki odada abi.
Arka gelecek.
Öldü abi içeri.
Tam öldü. Arka taraf gelecek.
Tamam. Atma bombayı.
Ben attım ben. Burada sağda bir yerde bu lavuk ya.
Sağ direkt koy. Köşede. Yukarı çıktı. Öldüm ya. Yüzüme vurdu.
Yapma be.
A- Oğlum ben sen öldürdün sandım ha.
Ölmeyeceğim.
Ah be.
Yo yo yüzüme vurdu ya.
<laughs> Recep İvedik şunu dönemini
Eder misin hiç?
Anlamında, güzel anlamında.
kaybetmişimdir. yirmi otuz beş kırmızı.
Güzel anlamında.
Ah lan.
Benim kullandığım şey ya. Burberry Hero. Çok güzel parfüm, tavsiye ederim.
Heros ya abi, herkes de onu kullanıyor.
Boş. Hadi bismillah. Bir şey at. Bir şey at. Kesin bir şey attı. At. Anan at.
Buranın anahtarı yok bende. Açın burayı. Zıvık. Git oraya aç kardeşim. Ben de ortaya açarım.
Eyvallah abi.
Oy! T I modül gördüm, öldüm. <laughs> Ortada T I modül var.
Nerede abi?
Alan alsın ortadan babacım. Ama botlar var.
Koşuyorum ben.
<laughs> Botlar ölmeyin ama benim gibi.
Botlar mı var sadece?
Nerede?
Ananı avradım.
Ortada nerede lan? Orta neresi?
Zıvık çekti, zıvık çekti, zıvık çekti. Zıvık çekti.
Şey arkadan çok fena.
<laughs> Tam gördüm, dürbünü açtım biliyor musun? Tam gördüm, öldüm.
Bir şey yok abi.
O Osimhen Paşa'yı koymuş Messi'li. Adamsın lan Messi. Oy ne güzel yerde doğdu.
Arkadan adam gelecek abi.
Gelecek gelecek. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Gazımız vardır umarım.
Abi inanmayacaksın. Almamış. Arka bir kapıyı ben açıyorum.
beş. Kapı açıldı.
Abi oradaymış. Tuvalet tarafında.
Abi niye acele oynuyor?
Ben soldan bakıyordum ya.
İkiler bu arada.
Aynen.
Eksi bir. Geri kaçtım.
Benim arkada telefon için mermi var ha. İstiyorsan alabilirsin.
Aldım abi birini.
Şu karşıdaki gerçek mi acaba ya?
Büyük ihtimal koşuyor.
Şuradan bir ses aldım ince de.
Radara koşuyor abi.
E girdi mi radara bu sence?
Abi ateş silah sesi geldi bayağı. Girmiştir büyük ihtimal.
Acele yok. elli sekiz saniye. Hayvan ürkütmeyelim. elli saniye.
Koşun bence abi.
Arena mı gitti acaba ya?
Mermi bitti. Çıkamadı da. O ne? O bombayı bizden biri mi attı?
Ben atmadım.
Üstten attı, üstten. Oy akselli makselli ne diyorsun ya?
Tutmuşlardı kenar köşe.
Üstte adam var.
Stop.
Bak kral at onu bana. Akselli, akselliyi sen al.
Nasıl ölmüşüm ben?
Satarsın direkt yüz elli iki yüz bini.
Eyvallah. Canım çıktı ya, efsane olacağım diye üç buçuk milyon depo yedim.
<laughs> Nerede oynadın? As. Kasası yoktu kimsenin. Dedim ver. Sonra ben bir kasa açtım. Bir baktım oradan da aslan attı. Dedim yürüyün çıkıyoruz. Zor bela çıkarttık. Zor bela. Çocuğu son saniyede göremediler ha. Açalım abi rahat rahat.
Dur abi masa üstünde.
Hangi kasaya gideyim abi? Ya.
Masa üstünde açayım.
Yukarıdakileri de arkadan gitsin ha. Erkan tarif et.
Ha, yedim abi.
Bossların oradan gitmesin.
Erkan abi can bas. Göğüsü bas.
Alttan gel ya da.
Nasıl öyle? Ana.
Abi ben öleli çok oldu.
Kutu bırak koş. Kuçi. Kuçi. Ağrı kesici bas kuçi.
Aynen item var.
Ah be.
Ne oluyor ya?
Beni dinle. Boss dikkat et. Kapıyı aç.
Çöp.
Sağdan yürü. Sağdan yürü koş.
Koş.
Sağdan koş.
Çöp deyince bir şey atıyor.
Sağdaki kapıyı aç ama
Abi ne yaptın ne yaptın?
Ne oluyor?
abi yardım etmen lazım.
Abi nasıl çıkayım ben şimdi?
Abi ben ortada sandım.
Nereden çık?
Amına koyayım öldüm.
Geliyorum geliyorum.
Ben ortada sandım adamları ya.
Ee,
Öldü mü?
Yok
Düştüm abi.
baygın var.
yok gel abi gel.
Baygın komut odasına gelebilirsin abi.
Silah odasında abi.
Abi buraya gide...
Abi ben ortada sandım onları ya.
Yukarıda adamlar baksana, ben nasıl gideyim?
Öbür taraf sıkıntı değil abi.
Abi bir tane var. Boss'u aldım.
Yavşak botlar.
Geldi geldi sakin. Sakin.
Tam kansersin ama ben sana söyleyeyim.
<laughs> Niye abi?
Ağrı kesici dön. Direkt ağrı kesici dön.
Herkes
Orası zaten şu an safe. Bas abi abinin neyini.
Bu kişi loot yapamayacak. Kasalara ben çöker kuçuya getiririm gerekirse de.
Allahsız.
Abi bütçeye üç tane kırık lazım.
Abi iki kırık verebilirim. Kuçu gel lan. Hadi lan.
Abi.
Ha, gel lan Kuçu, seri gel, seri gel, bu kasaya gel. Seri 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 seri. Koş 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 koş.
Neredesin abi?
Koş koş yanıma koş.
Abi koşamıyorum, ayaklarım kırık.
Ağrı iç oğlum, ağrı iç.
Ya senin...
Ölme sakın.
Abi.
Hadi oğlum hadi la.
Abi botlar ağız, botlar ağzıma sıçtı. Konuşamıyorum bir daha, bak çıldırdım.
Gir şu kasaya seri. Ya Kuçi in aşağı kardeşim oradan.
İniyorum iniyorum abi.
İn in gel buraya.
Botlar gelmeyin. Allah aşkına gelmeyin.
Gir şuradan kasadan al. Kasadan diyorum, kasanın önünden.
Bu lavuk beni nasıl vurdu acaba ya?
Beklediğimize değmedi. Vallahi beklediğimize değmedi.
Ya comenzó la lucha. Probably won't end well.